Merhaba arkadaşlar. Bugün gözlük kullananların en sık karşılaştığı sorunlardan birini konuşacağız. Gevşeyen ya da düşen gözlük vidaları. Eğer gözlüğünüzün sapı oynuyorsa ya da vida düşmek üzere ise telaşlanmayalım. Çözümü aslında sandığınızdan çok daha kolay. İlk ihtiyacınız olan şey şu küçük gözlük tornavidaları. Genelde optikçilerde ya da internetten minik setler halinde bulabiliyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Vida yuvasını buluyoruz ve tornavida ile saat yönünde yavaşça çeviriyorsunuz. Çok sıkmanıza gerek yok. Fazla zorlamak hem vidayı hem de çerçeveyi zedeleyebilir. Eğer vida tamamen düşmüşse panik yok. Bu setlerin içinde genellikle yedek vidalar da çıkıyor. Onlardan birini takarak gözlüğünüzü yeniden kullanabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Eğer sorun vidanın ötesindeyse, çerçevede kırık, yamulma veya camda problem varsa en güvenilir çözüm yine profesyonel destek almak. Everest Optik olarak gözlük bakımında ve tamirinde her zaman yanınızdayız. Unutmayın, küçük bir vida bile gözlüğünüzün konforunu etkiler. Kendi başınıza yapabiliyorsanız deneyin ama olmadıysa biz buradayız. Daha fazla gözlük bakım ve tamir ipucu için kanala abone olmayı unutmayın.